Değerli kardeşlerim, asrın felaketinin yaşandığı ilk andan itibaren devletimiz ve milletimiz varını yoğunu bütün imkanlarını seferber etti. Etmeye de devam ediyor. Ülkemizin dört bir yanından kar kış demeden milletimiz yollara düştü, deprem bölgesine akın etti. Bir can daha kurtarabilmenin, enkazın içinden bir eli daha tutabilmenin mücadelesini verdik. O zor günlerde millet olmanın ne demek olduğunu, bu milletin nasıl birbirine kenetlendiğini bir kez daha herkese gösterdik. Bu milletin bir ferdi olmanın, dört yollu kardeşlerimizle, Hataylı kardeşlerimizle bir ve beraber olmanın ne büyük bir şeref olduğunu yaşayarak gördük, gösterdik. Yıkılan şehirlerimizi hep birlikte omuz omuza verip ayağa kaldırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi ve devletimizin gücüyle yine Hatay'ımız tüm ilçeleriyle beraber güneş gibi Allah'ın izniyle parlayacak. Dünyanın en bereketli topraklarında, Amik Ovası'nda Allah'ın lütfu o güzelim ürünler her zaman olduğu gibi yine yetişmeye, bereket olmaya devam edecek. Asi Irmağı yine o hep bildiğiniz heybetiyle coşacak, bereket olacak, mahzun kalmayacak. Benim o misafirperver Hataylı kardeşlerim sıcak yuvalarında yine gönlünü de sofrasını da açmaya devam edecek. Evlerimiz yine şen olacak, şenlenecek. Habibi Neccar Camimiz Antakya'mıza gelenleri yine bütün ihtişamıyla selamlayacak. Uzun çarşımız yetim kalmayacak. Yine o eskisi günlerini, bereketli kazançlı günlerini yaşayacak. Hataylı kardeşlerim şunu çok iyi bilir ki biz bu millete verdiğimiz sözden dönmedik, dönmeyeceğiz. Çünkü bizim yolumuz milletin yoludur. Bizim yolumuz millete ömrünü adayan Recep Tayyip Erdoğan yoludur.
Bizim yolumuz yeniden büyük ve güçlü Türkiye yoludur. Bu anlayış 22 yıldır. Bu anlayış 22 yıldır AK Parti siyasetinin mihengi olmuştur. Şimdi Dörtyol'un, Hatay'ın gözü pek, yüreği mert, cesur insanları. Kıymetli kardeşlerim, depremin yaralarını sarmak, yıkılan şehirlerimizi ayağa kaldırmak bizim boynumuzun borcudur. 22 yıldır ülkemizin dört bir yanında eser ve hizmetler ortaya koyduk. Yapılan her iş büyüyen ve kalkınan Türkiye'nin temel taşlarını oluşturdu. Sizlere olan aşkımız, sizlere olan sevdamız hamdolsun bizlere hep güç verdi. Sizlerin duası bizi başarılı kıldı. Şimdi de sizlerin desteğiyle Dörtyol'umuzu, Hatay'ımızı yeniden ayağa kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Sizler şahitsiniz. Kalıcı konutlarımızın yapımına da büyük bir hızla devam ediyoruz. Biz Dörtyollu kardeşlerimizin derdini, derdimiz, acısını acımız biliyoruz. Dörtyol'da orta hasar ve üzeri 2964 konut, 137 iş yeri olmak, 4 ağır olmak üzere toplam 3105 hak sahibi bulunuyor. Ve Dörtyol'da 2060 konutun ihalesi yapıldı. 3 Şubat 2024 tarihinde tamamı il ve ilçe merkezlerinde olmak üzere toplam şimdilik 369 konutun kuraları çekildi. 1691 konutun yapımı devam ediyor. İnşallah durmadan, yorulmadan Dörtyol için, Hatay için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, burada şunu söyleyeyim. Şubat'ın 6'sından 20'sine kadar biliyorsunuz 11 ilde Sayın Cumhurbaşkanımızın Bismillahıyla hak sahiplerine biten evlerin kuralarını çektik. Mart ayında tekrar, Nisan ayında tekrar, yani her ay kura çekmeye devam ediyoruz. Şimdi 389 bin depremzede hak sahibi vatandaşlarımızın evlerini vermemiz lazım. 75 bini tamam.
Yıl sonuna kadar Allah'ın izniyle 200 bin konutun kuralarını çekip anahtarlarını verecek. Yine bu yıl boyunca ihalelerini tamamlayıp önümüzdeki yılın sonuna kadar Allah'tan bir mani gelmezse sizlerin duası, bizim durmadan duraksamadan gece gündüz çalışarak 389 bin evin anahtarlarını kardeşlerimize teslim edeceğiz. Sadece değerli kardeşlerim, iş yerleri, diğer binalar yani ahırlar, bunları mı veriyoruz? Bunların dışında İçişleri Bakanlığı'nın valilik, kaymakamlık yani hükümet konakları, hastanelerimiz, gördünüz değil mi o muhteşem hastanelerimizi? Yani şu hastanelere falan şöyle çok güçlü bir alkış olması lazım. Allah sağlıktan, huzurdan ayırmasın diyoruz. Ama deprem öncesi var olan, sizlerin hizmetinde olan binalarımızdan Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle daha iyisini, daha güçlüsünü, daha dirençlisini en kısa zamanda sizlerle buluşturmaya kararlıyız. Bunun en güzel örneğini Allah'ın izniyle Hatay'da, ilçelerimizde, hiçbir ilçemizde ayrım yapmaksızın, bağışlayın beni, oy vermiş, vermemiş ayrımı yapmadan, ki bizim ittifak siyasetimizde bunun yeri yok. Defne'de bizim, Dörtyol'da bizim. Hassa'da bizim, Payas'ta bizim. Belen'de bizim, Armutlu'da bizim. Hepsi bizim. Bizim insanlarımız.